Evet, bugün de ne yapıyoruz? Sandık boyayacağız. Ama sandığımızı transfer tekniği. Yaklaş Merveciğim. Ee, iki tane resim çıkardım. Gördüğünüz gibi. Normalde renkliydi ama siyah beyazını çıkardım. Birinde bu şekilde. Ne yapıyorum? Transfer tutkalımı resmimin üstüne sürüyorum. Şu şekilde. Şimdi bunu bu şekilde bir şeffaflaşmasını bekleyeceğim. Aynı şekilde diğer resmime de sürüyorum. Transfer tutkalımız çok iyi ama ben daha böyle net çıksın istediğim için o yüzden ilk katlarını sürüp bu şekilde şeffaflaşmasını bekleyeceğim. Ee, objemde de mutlaka transfer yapacağım yer beyaz olmalı ya da krem, açık tonlar. Çünkü net resimdeki net renkleri almam için zeminin açık olması gerekiyor. O yüzden de şimdi ikisini kurumaya bırakıyorum. Zeminde de sürüyorum, pardon. Bu arada beyaz bakın boyadım, astarını çektim. Aynı tutkalı gene zemine pürüzsüz bir zemin elde etmek için transferde. Aynı tutkalı transfer tutkalımı zemine de sürüyorum. Ve her ikisinin de kurumasını bekliyorum. Evet, kuruyup şeffaflaştıktan sonra tekrardan süreceğiz. Evet, tutkalımı zemine sürüyorum. Gördüğünüz gibi sür, tutkal sürdüm, parçaladım desenimi de. Transfer yapacağım için önemli değil. Şuraya şu şekilde yapıştırıyorum. İkinci resmimi şöyle yapıştırıyorum. Şu kalan parçamı da, hatta şunu biraz kaydıracağım. Şöyle yerlerini belirliyorum. Üçüncümü de şu şekilde. Evet, şu şekilde sabitliyorum. Ben bunu bir gün bırakacağım. İyicene kurusun ve zeminle özleşsin diye transferi. Yarın soymaya başlayacağım. Evet. Tamam. Dünkü yapıştırdığımız transferimiz bakın kurudu. Bir gün beklemiştik. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu ıslatıyoruz. Süngerimizi şu şekilde her yerine gelecek şekilde ıslatıyoruz.
Sonra biraz böyle hafif bekleyerek şu şekilde elimizle soyuyor, soyma işlemini yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tamamlamaları devam ediyoruz ve yırtılan yerler bile belli değil. Kendimiz ekstradan eklemeler yapıyoruz. Sizler de yapabilirsiniz. Fırça yapamayız derseniz bunu stencil'larla da çalışabilirsiniz. Evet, transferimizi bitirdik, tamamlamalarımızı gördüğünüz gibi. Şimdi kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra üstüne de dekopaj tutkalından süreceğim. Bu arada bir kat eskitme kremi, e, Senart'ın Espresso eskitme kremini sürdüm. Kenarları astarlıydı ve ben sürdükten sonra böyle hafif bir de ince bir zımpara yapmak istiyorum tekrardan. Evet, eskitme kremi ile e, sürdükten sonra ne yaptım? Zımpara yaptım. Şimdi de Senart'ın e, Premium serisinden e, Burnt Umber'la şu şekilde bir gidiş gelişler. İlk önce tek sert fırçayla, boyanın fazlasını gene aldım tabii ki. Şöyle düz gidişler yapacağım eskitmenin üstüne.
Şimdi aynı şekilde yukarıdan aşağıya. İstediğimiz yerlerde de yoğunlaştırabiliyoruz. Hatta daha sonra şu köşelerini daha da yoğun. Eskitmelerimiz bitti. Şimdi de ne yapıyorum? Kemer kısımlarımı sandığımın Senart'ın antik altınıyla boyuyorum. Evet, şimdi bu kısımlarda biraz doku istediğim için süngerle vuruyorum. Şu şekilde sadece kemer kısmını gördüğünüz gibi. Evet, ne yaptık? Altın rengine de kemerleri boyadıktan sonra gene kuru süpürme usulü buraları da hafif kendi zevkinize göre eskitiyoruz. Evet, şimdi de ne yapıyorum? Bunu ilk başta da yapabilirsiniz. Sonrasında da önemli değil. Transferimin üstüne korusun diye vernikten önce dekopaj plasımı sürüyorum. Evet, dekopaj tutkalını da sürdüm. Gördüğünüz gibi şeffaflaştı. Şimdi hafif böyle ışıltılar vermek istiyorum. Bunun için de varak tutkalımı, boyutlu varak tutkalımı istediğim yerlere küçük dokunuşlar, çok kalın atmıyorum, ince ince. Evet, şimdi de varak tutkalımı şuralarda da hafif böyle ışıltılar istiyorum. Şu şekilde sürüp fırçayla şöyle dokular gene. Aynı tarafta buraya da aynı zamanda.
Gördüğümüz varak tutkalımız şeffaflaştı. Buralara gümüş, buralara da altın. Hafif böyle ışıltılar olsun istedik. Şu kısma da sürmüştük. Burada da aynı şekilde. Böyle daha iyi oldu. Evet, sandığımızı bitirdik gördüğünüz gibi varakladık. Hepsi tamam. Şimdi de iç kısmına bir resim yapıştıracağız. Bunun için de ben gene bir dekopajımı çıkardım. Şu şekilde. Ayarladım. Şu kenarından yırtıyorum. İçine göre çünkü şey yaptım. Ve kenarlarını hafif yakma sistemiyle hiç korkmadan şu şekilde yakıyorum. Derinliklerini yakarken de nerede nasıl derinlik istiyorsanız kendinize göre ayarlıyorsunuz.
Evet, kutunun içine de ne yaptım? Dekopajımı yapıştırdım. Daha öncesi hamur kabartmayı önceki videolarımızda gö- görebilirsiniz nasıl yaptığımızı. Hamurumu kabarttım. Şu kenarlarını şöyle ince bir boyut olsun istediğim için de ilk önce şunu yapıştırıyorum. Ve şu şekilde ortalayıp bunu bir kabartıyorum. Evet. Kutumu gördüğünüz gibi hamurumu yapıştırdım. Şimdi burada da boyutlu varak tutkalımla bir şablon da kullanabilirsiniz. Yazmak istediğiniz herhangi bir şey varsa onu da yazabilirsiniz. Şu şekilde kurumasını bekleyeceğim. Tamam. Evet, sandığımız bitti gördüğünüz üzere. Transfer ne yapmıştık? Transfer yapmıştık. Varak, eskitmeler. Şu şekilde. Evet. En son bittikten sonra özellikle verniğimiz Senart vernikle vernikledik ve işlemimizi sonlandırdık. Biz bu ürünü çok beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bununla ilgili yorumlarınızı bize yazarsanız çok memnun oluruz. Sanatla kalın, senartla kalın. Yeni bir projede görüşmek üzere.